Merhaba arkadaşlar, konumuza Batı cephesinden Kütahya-Eskişehir muharebeleri ile devam edeceğiz. Muharebeler 10-24 Temmuz 1921 tarihleri arasında gerçekleşmiştir. Sebeplerine bakacak olduğumuzda Yunanlıların 1. ve 2. İnönü Savaşlarında aldıkları yenilginin intikamını almak istemesi ve nihai amaçları olan Ankara'yı ele geçirerek Sevr Antlaşması'nı Türklere uygulatmak istemeleri vardır. Bu savaş sırasında Mustafa Kemal Paşa'nın isteğiyle 15-21 Temmuz 1921 tarihleri arasında Ankara'da bir eğitim kongresi, Maarif Kongresi düzenlenmiştir. Kongrenin kararlarına daha sonra bakacağız ama kısaca önemi için şunu söyleyebiliriz. Bu sırada kongrenin devam etmesi, yenilgi aldığımız bir savaş sırasında kongrenin iptal edilmemesi Mustafa Kemal Paşa'nın savaşı başaracağımıza olan inancını ve eğitime verdiği önemi göstermektedir bize. Savaşa bakacak olduğumuzda ise tekrardan Yunanlılar İngiliz hükümetinden para ve cephane desteği almış ve bunun ardından Türk ordusunun toparlanmasına fırsat vermeden ani bir saldırı gerçekleşmiştir. Yunan birlikleri bu saldırı sırasında Afyon, Kütahya ve Eskişehir'i ele geçirdiklerinde Mustafa Kemal Paşa daha fazla kayıp vermemek adına Türk ordusuna emir vermiş ve Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesini istemiştir ve böylece Sakarya Nehri iki ordu arasındaki doğal sınır haline gelmiştir. Savaşın sonuçlarına bakacak olduğumuzda milli mücadelenin tek yenilgisidir Kütahya-Eskişehir muharebeleri ve Türk ordusu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmek durumunda kalmıştır. Yunan ordusunun ilerlemesi Ankara'nın işgali ihtimaline karşı meclisin Kayseri'ye taşınması fikrinin tartışılmasına sebep olmuştur ve düzenli orduya duyulan güven azalmıştır. Mustafa Kemal Paşa'ya karşı oluşan muhalefete karşı Mustafa Kemal Paşa meclise çıkarak kürsüde bir konuşma yapmış ve 3 ay süreliğine başkomutanlık yetkisini üzerine almıştır. 5 Ağustos 1921 tarihinde çıkan başkomutanlık yasasıyla Mustafa Kemal Paşa cepheye giderek birlikleri bizzat komuta etme görevini de üzerine almıştır. Ve yine bu yetki kapsamında tekalifi milli emirleri yani milli yükümlülükleri yayınlamıştır. 7-8 Ağustos 1921 tarihinde yayınlanan Tekalifi Milli Emirlerine baktığımızda her ilçede Tekalifi Milliye Komisyonları kurulacak ve oluşturulacak komisyonlar halkın ve tüccarın elinde bulunan askerin ihtiyaçlarına yarayacak malların %40'ına daha sonra bedeli ödenmek koşuluyla el konulacaktır. Taşıt sahipleri ayda bir defa olmak üzere 100 kilometrelik mesafeye ücretsiz askeri malzeme taşıyacaklardır. Her aile birer kat çamaşır, birer çift çorap ve çarık verecektir. Halk elindeki silah ve cephaneyi 3 gün içerisinde Tekalifi Milliye Komisyonlarına teslim edecektir. Sahipsiz tüm mallara el konulacaktır. Her çeşit araba ve hayvanın %20'sine ordu tarafından el konulacaktır. Yiyecek ve giyeceklerin %40'ına el konulacaktır. Demirci, marangoz, terzi, nalbant gibi esnaf ordu emrine alınacaktır şeklinde Emirler yayınlanmıştır ve yasa hedefine ulaşsın diye de istiklal mahkemelerinden yararlanılmıştır. Tekalifi milli emirlerinin yayınlanması ve uygulanması milli mücadelenin topyekün bir mücadele olduğunun en önemli kanıtı olarak karşımıza çıkar. Milli mücadelede halk elinden geldiğince o yokluk zamanında bile orduya destek olmuş ve kurtuluş için milli mücadelecilerin yanında bulunmuştur. 15-21 Temmuz arasında yapılan Maarif Kongresi'ne tekrardan dönmemiz gerekirse, kongrenin Ankara'daki açılış konuşmasını Mustafa Kemal Paşa yapmıştır. Kararlarından kısaca bahsetmemiz gerekirse, ilköğretim 4 yıldan 5 yıla çıkarılacaktır denmiştir. Çocukları hayatta başarılı kılacak kabiliyette yetiştirmek için bir program hazırlanma ihtiyacından bahsedilmiştir. Köy ve kentlerin ihtiyaçları farklı olduğu için programların ayrı olması gerektiğinden ve o zamana kadar uygulanan programların müsait ve yeterli olmadığından söz edilmiştir. Sanat ve iş edinmek için yeteneklerin esas olduğu kız okullarında kızların ev kadını olabilmeleri için pratik bilgilerin verilmesi gerekliliğinden bahsedilmiş ve halk eğitimi için yüksek programlar yerine onlara gerekli olacak dil, din ve hesap derslerinin okutulmasından bahsedilmiştir. Dediğimiz gibi yenilgi alınan bir savaş sırasında süregelen Maarif Kongresi aslında Mustafa Kemal Paşa'ya ertelenmesine dair fikirler beyan edilmiş. Ancak Mustafa Kemal bunu kesinlikle reddedilmiştir. Çünkü kılıçla yapılan savaşın yanında kalemle yapılacak, bilgiyle yapılacak savaşın da önemli olduğuna inanmıştır Mustafa Kemal her zaman. Ve o yüzden daha önce de dediğimiz gibi Maarif Kongresi'nin bu dönemde toplanması Mustafa Kemal Paşa'nın hem eğitime verdiği önemin göstergesidir, hem de milli mücadelenin başarıyla biteceği ve ardından bilgiyle yapılacak savaşın, bilgiyle devam edilecek sürecin başlayacağına olan inancının göstergesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Batı cephesinin önemli savaşlarından biri olan Sakarya Meydan Muharebesi'nden bahsedeceğiz. 23 Ağustos 13 Eylül 1921 tarihleri arasında gerçekleşmiştir. Savaşın sebeplerine baktığımızda Yunanlıların Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilen Türk ordusunun toparlanmasını önlemek istemesi vardır ve ardından da yine nihai amaçları olan Ankara'yı ele geçirerek milli mücadeleyi dağıtmak istemeleri ve Türklere Sevr Antlaşması'nı kabul ettirmek istemeleri vardır. Savaş 22 gün 22 gece devam etmiştir ve savaş sırasında Mustafa Kemal'in meşhur hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk edilemez cümlesini sarf ettiği ve topyekün savaş taktiğiyle savaşılan ve Duatepe'den yürütülen bir savaştan bahsediyoruz Sakarya Meydan Muharebesi'nde. Türk ordusu çok büyük bir zafer kazanmış ve düşman Sakarya Nehri'nin batısında bırakılmıştır. Ve Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılması ile birlikte Türkler artık geri çekilmeden sıyrılmış, Savunma konumundan çıkarak saldırı konumuna geçmiştir. Sakarya Savaşı'nın sonuçlarına baktığımızda Türk ordusunun 1683 2. Viyana kuşatmasından beri başlayan geri çekilme süreci sona ermiş, Yunanlıların taarruz gücü kırılmış, onlar savunmaya geçerken Türk ordusu saldırıya geçmiştir. İtalyanlar Anadolu'daki tüm birliklerini geri çekmiştir. Fransızlar ile ise daha önce başlayıp ara verilen barış görüşmeleri devam etmiş ve ardından Ankara Antlaşması imzalanarak Güney Cephesi kapanmıştır. Yani Güney Cephesi'nin kapanması biliyorsunuz ki daha önce de söylemiştik, Batı cephesindeki askeri başarı sonucunda gerçekleşmiştir. Bunun dışında Güney Kafkasya Cumhuriyetleri ile Kars Antlaşması imzalanarak doğu sınırımız kesin olarak çizilmiştir. Bunun dışında İtilaf Devletleri Yunanlıların toparlanmasına zaman kazandırmak için ateşkes teklif etmiş. Ancak daha sonra yapılan ateşkes görüşmeleri misak-ı milli maddeleriyle çeliştiği için Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilmemiştir. Ve bu savaşın sonucunda Mustafa Kemal Paşa'ya Mareşallik ve Gazilik unvanları verilmiştir. Sakarya Savaşı'nın sonuçlarından olan Kars Antlaşması, Güney Kafkasya Cumhuriyetleri olan Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan'la imzalanmıştır. 13 Ekim 1921'de imzalanan antlaşmada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Kazım Karabekir temsil etmiştir. Anlaşmada daha önce konuştuğumuz Moskova Antlaşması'ndaki maddeler kabul edilmiş, Ardahan Türkiye'de, Batum ise Gürcistan'da kalmıştır ve Kars Antlaşması ile birlikte doğu sınırımız kesin şeklini almıştır. Sakarya Savaşı'nın bir diğer sonucu olan Ankara Antlaşması 20 Ekim 1921 tarihinde Fransa ile Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından imzalanmıştır. Anlaşma sırasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Yusuf Kemal Tengirşenk temsil etmiştir. Anlaşmanın maddelerine baktığımızda iki taraf arasındaki savaş hali sona ermiş ve savaş esirleri karşılıklı olarak serbest bırakılmıştır. Hatay dışında günümüzdeki Türkiye-Suriye sınırı çizilmiştir. Ankara Antlaşması ile Hatay özel yönetimli olarak Fransa mandasındaki Suriye'ye bırakılmıştır. Eğer Fransa buradaki mandasına son verirse Hataylılar kendi geleceğine kendisi karar verecektir maddesi eklenmiştir. Hatay Misak-ı Milli'deki ikinci tavizimizdir. 1939 tarihine kadar Türk topraklarının dışında kalmıştır. Hatay'daki özel yönetimi açacak olmamız gerekirse dilinin Türkçe olması, Türk parasının kullanılması, bölge halkının kültürünü geliştirmek için her türlü kolaylığın sağlanacağına dair teminat verilmesi bu özel yönetimin kapsamına dahil edilmiştir. Bunun dışında gene anlaşma maddelerinde Fransa, Çukurova ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde işgal ettiği yerleri boşaltacaktır ve Suriye'de kalan Süleyman Şah mezarının bulunduğu Caber Kalesi de Türk toprağı sayılacaktır şeklinde maddeler belirtilmiştir. Ankara Antlaşması'nın önemine baktığımızda Fransa, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ve aynı zamanda Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk itilaf devleti olarak tarihteki yerini almıştır. Batı cephesinin son savaşı olan Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi 26 Ağustos 9 Eylül 1922 tarihleri arasında gerçekleşmiştir. Savaşın hazırlık safhasına baktığımızda Türk ordusu düşmanı yurttan tamamen atabilmek adına taarruz hazırlıklarına hız vermiş ve bir yıl süren bu hazırlık döneminde seferberlik ilan edilmiştir. Ordu bu süreçte silah, asker ve malzeme eksikliklerini gidermiş, savaş hazırlıkları büyük bir gizlilik içerisinde yürütülmüştür. Hatta bu cephane eksikleri tamamlanırken İtalya ve Fransa'nın yurttan ayrılırken bıraktığı silahlar ordu emrine teslim edilmiştir. Mustafa Kemal Başkomutanlık süresini ilk olarak 3 ay daha uzatmış, daha sonra ise süresiz olarak uzatılmıştır. Mustafa Kemal Paşa ordunun taarruz gücüne ulaştığına emin olduktan sonra 20 Ağustos tarihinde Ankara'dan Akşehir'e gelerek komutanlarıyla kısa bir toplantı yapmış ve taarruz tarihini 26 Ağustos olarak belirlemiştir. 26 Ağustos sabah saat 5.30'da düşmanın sağlamlaştırılmış cepheleri yarılarak savaş başlamıştır. Türk ordusunun 30 Ağustos'ta Dumlupınar'da Yunan ordusuyla yaptığı Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde Yunanlılar mağlup edilmiş ve bunun üzerine Mustafa Kemal Paşa ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir emrini vererek düşmanı tüm yurttan atmak için tekrardan toparlanmasına fırsat vermemek adına ordu ile birlikte Akdeniz, Ege topraklarına doğru harekete geçmiştir. Türk ordusu 9 Eylül'de İzmir'e girmiş ve Yunan ordusu 18 Eylül'de Batı Anadolu'nun tamamından çekilmiştir. Savaşın sonuçlarına baktığımızda savaş sonrası süreçte Türk ordusu hem Trakya'daki Yunan işgaline son vermek hem de İstanbul ve Boğazları kurtarmak için hareketine devam etmiştir. Ve bunun sonucunda da İtilaf devletlerini temsilen artık ortada yalnız kalan İngiltere Türk tarafının isteklerini kabul etmek zorunda kalmıştır. Yapılan barış görüşmelerinden önceki ateşkes süreci Mudanya'da gerçekleşmiş ve Mudanya'da 11 Ekim 1922'de Ateşkes Antlaşması imzalanmıştır. Ve bu anlaşmanın imzalanması milli mücadelenin askeri kısmının sona erdiğinin göstergesidir. Bunun dışında savaşın başarıyla sona ermesiyle Mustafa Kemal'e ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne olan saygı ve güven artmış. Aynı zamanda Fevzi Paşa'ya da mareşallik rütbesi verilmiştir. Böylece Batı cephesindeki savaşlarımız sona eriyor. Konumuza daha sonra Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın maddeleri ve nihai barış olan Lozan Barış Antlaşması ile devam edeceğiz.